Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir test hazırladım. Bu testler arkadaşlar bir kitaptan seçilmiş ve zor soruları, konuyu kavramaya yönelik sorular olduğundan bu soruları çözmenizde çok büyük yarar var. Evet, ben sadece bu videoda arkadaşlar soruları göstereceğim. Sizler bu soruları çözüp bir cevap anahtarı oluşturun. Bir sonraki videomda da ben bu soruların cevaplarını anlatarak açıklayacağım. Oradan da kendi cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, birinci sorumuz şekilde görüldüğü gibi. Evet, ikinci soru bu arkadaşlar. Videoyu durdurup soruyu çözün, cevabınızı bir kenara yazın. Evet, üçüncü sorumuz arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuz birçok konuyu içerisine alan bir konu. Evet, beşinci sorumuz arkadaşlar bir enzim sorusu. Ona göre cevaplayınız. Altıncı sorumuz organik bileşiklerle ilgili. Evet. Evet, yedinci soru biraz bulanık gibi ama inşallah okursunuz arkadaşlar. Ama güzel bir soru. Evet, sekizinci soru. Evet, dokuzuncu soruda arkadaşlar besin zincirinden bahsediyor. Buraya dikkat edin. Evet, 10. sorumuz arkadaşlar gene dehidrasyon, hidroliz olaylarla ilgili denklem sorusu. Evet, bu soruda da arkadaşlar yine bir dehidrasyon, işte bağ sayısı ile ilgili bir soru. Bu soruya çok dikkat edin arkadaşlar. Çeliştiricisi fazla bir soru. 12. soru yine bağ sayısını soran bir soru. Bu da çeliştirici özelliği fazla. Pardon ya, bu 11 ile 12 aynı olmuş arkadaşlar. Ben de diyorum birbirine benziyor. Evet, 11 ile 12 birbirine aynı. 13. soru. 14. sorumuz arkadaşlar. 15. sorumuz arkadaşlar gene bir denklem sorusu. Dikkat edin buna.
Evet, 16. sorumuz. Evet, 17 biraz zor okunuyor ama arkadaşlar kompleks organik moleküllerin sindirim sisteminde uğradığı değişikliklerden bahsediyor. Ve ona göre soruyu çözersiniz. 18. sorumuz arkadaşlar. Özümleme, yadımlama. Yadımlama arkadaşlar katabolizma, özümleme, anabolizma, ona göre değerlendirin. 19. soru arkadaşlar. 20. sorumuz. Son sorumuz arkadaşlar. Biraz uzun bir soru. O yüzden önce soruyu, daha sonra da cevap anahtarını şıkları gösteriyorum. Evet. Evet arkadaşlar, sizler bu soruları tek tek çözer, cevap anahtarını oluşturursunuz. Evet, sadece orada bir 11. ve 12. soru aynı olmuş. Artık onu ona göre değerlendirirsiniz. Size çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Görüşmek üzere, iyi günler.